Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Bültene Nevşehir'de heyecanla beklenen o sonuçlar ile başlıyoruz. Nevşehir'de işe alınacak 90 kişinin kurası çekildi.
Kısaca bir bilgi verelim yine. Kaç müracaat etti, kaç kişi alacağımızı oradan bir bakalım.
Buyurun müdürüm. Hemen şöyle.
Evet değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Gençlik Spor İl Müdürlüğü bünyesinde çalıştıracağımız arkadaşlarımızın iş kura müracaatları sonucunda kurayla belirlenmesini gerçekleştireceğiz. Şu anda Nevşehir merkezde kadın çalışanlarımıza ihtiyacımız var. Bunun için şu anda yapılan müracaatlara baktığımda 100 tane müracaat var. Bu 100 arkadaşımızın müracaatına kurayla 42 arkadaşımızı belirleyip nasip olursa kısa bir süre içinde Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde geçici olsa işe başlatmış olacağız. Bismillah diyerek ilk çekilişi yapalım. Çekiyorum usta.
Şunu kapatalım müdürüm ya. Evet. Evet müdürüm, ilk talihliyi belirleyelim.
Tamam değil mi?
Hemen sol tarafında numarası var müdürüm.
Numarasını söyleyecek miyiz?
52 numarayla.
52 numaralı arkadaşımız Serpil Karaca.
Evet.
Müracaat numarası 52 Serpil Karaca. Hayırlı olsun. İsmail Bey, ikinciyi siz çekin buyurun. Şöyle devam edelim.
44 numaralı Havva Tosun.
Evet, 44 numarayla Havva Tosun ikinci talihlimiz oldu.
Üçüncüyü siz çekin.
Şimdi 12 numara Esra Ünlü. 12 numara Esra Ünlü. Buyurun müdürüm, devam edelim.
Müracaat numarası 15 Dilek Karanfil.
15 numara ile Dilek Karanfil.
Dilek Karanfil. İsmail Bey buyurun.
50 numarayla Havva Yılmaz.
50 numara Havva Yıldız. Yılmaz. 58 numara Günay Uskal. 58 numara Günay Uskal. Buyurun müdürüm, devam edelim.
70 numara Ebru Güney.
70 numara Ebru Güney.
Ebru Güney.
Devam edelim müdürüm. Siz çekin. Ben de bu aradan şey yapayım.
Tamam, aynen. Hızlandıralım biraz. 69 numara Kerime Arık.
69 numara Kerime Arık.
92 numara Nimet Akgül.
Nimet Akgül.
81 numara Songül Dirlikli.
81 numara Songül Dirlikli. 11. asil talihliyi çekiyoruz bayan kategorisinde Nevşehir Merkez için.
38 numara Zeynep Manap.
38 numara ile Zeynep Manap.
32 numara Saadet Yavuz.
32 numara ile Saadet Yavuz.
42 numara Ayşe Aydın.
42 numara ile Ayşe Aydın. 14. bayan kategorisinden asil talihliyi çektik.
93 numara müracaat sırası Zekiye Ak.
Zekiye Ak.
18 numara Fatma Bilgiç.
18 numara ile Fatma Bilgiç.
73 numara Türkan Avcı.
Türkan Avcı.
84 numara Besime Karalar.
84 numara ile Besime Karalar.
98 numara Münevver Öztürk.
98 Münevver Öztürk.
17 numara Beyza Ev Yapan. 8 numara Leyla Öztürk.
Leyla Öztürk.
Nerede biraz siz çekin.
55 numara Zeynep Uğur.
55 numara Zeynep Uğur.
14 numara Gönül Çubuk.
14 numara Gönül Çubuk.
45 numara Esin Say.
45 numara Esin Say.
25 numara Safiye Geçici.
Evet.
95 numara Zahide Solak.
95 numarayla Zahide Solak 26. asil talihli çekildi. Bayan kategorisinde.
96 numara Sevim Demir.
Sevim Demir.
1 numara Ayşe Subaşı.
1 numarayla Ayşe Subaşı.
22 numara Dönsel Özen.
22 numara Dönsel Özen.
21 numara Esra Serttaç.
21 numara Esra Sertaş.
78 numara Gülbahar Duran.
78 numara Gülbahar Duran.
48 numara Hacer Terzi.
48 numarayla Hacer Terzi. 32. bayan kategorisinde talihlimizi çektik.
67 numara Fatma Arıbeniz.
67 numarayla Fatma Arabeniz.
Son 10 arkadaşımız. 11 numara Hava Başkay.
Havva Başkay.
5 numara Elif Civelek.
5 numara Elif Civelek.
76 numara Ayşe Yüksel.
76 numara Ayşe Yüksel.
6 numara Ayfer Açıkalın.
6 numara Ayfer Açıkalın. 37. asil talihlimizi çektik. Bayan kategorisinde.
2 numara Rabia Nur Oruç.
2 numara Rabia Nur Oruç.
41 numara Ayşe Çeri.
41 numara Ayşe Çeri.
27 numara Candan Bilen.
27 numara Candan Bilen. Son 3 kişi. 3. talihli çekildi.
77 numara Beyza Şahin.
77 numara Beyza Şahin, son 2 kişi.
36 numara Zehra Özgen.
Zehra Özgen ve son bayan kategorisinde asil talihlimizi Müdür Bey belirledi. 7 numara.
7 numara Serpil Eroğul.
7 numara ile Serpil Eroğul son bayan kategorisinde asil talihli olmaya hak kazandı. Erkek müracaat listesinden toplam 18 kişi asil talihli olmaya hak kazanacak.
Tamam mıyız?
Evet müdürüm, hazırız.
Hadi hayırlı olsun.
Birinci erkek talihlimizi belirleyelim. Birinci erkek talihlimiz Nevşehir Merkez erkek kategorisi
34 numara Durmuş Kaynar.
34 numara ile Durmuş Kaynar birinci asil talihli oldu. İkinci talihlimiz
6 numara Can Kafalı.
6 numara Can Kafalı oldu.
25 numara Metehan Karay.
25 numara Metehan Karay.
27 numara Gökhan Yücel.
27 numara Gökhan Yücel.
9 numara Hüseyin Aydın.
9 numara Hüseyin Aydın.
2 numara Serdar Cengiz.
2 numara Serdar Cengiz. 7. asil talihlimiz çekildi.
33 numara Yiğit Baki.
33 numara Yiğit Baki.
22 numara Ersen Gönenir.
Ersen Gönenir.
28 numara Hüseyin Tulumbacı.
28 numara Hüseyin Tulumbacı.
3 numara Murat Gör.
3 numara Murat Gör.
24 numara Mustafa Akbaş.
24 numara Mustafa Akbaş. 12. asil talihlimiz çekildi.
35 numara Erhan Çiftçi.
Erhan Çiftçi.
38 numara Levent Eraslan.
38 numara ile Levent Eraslan. 14. asil talihlimiz.
15 numara Emrah Bayazıt.
Emrah Bayazit.
32 numara Sametcan Dinçer.
32 numara ile Samet Can Dinçer 15. talih oldu. 16. talihlimiz çekildi.
23 numara Semih Uz.
Son iki kişi erkek kategorisinde
12 numara Ümit Keskin.
12 numara Ümit Keskin, erkek kategorisi Nevşehir Merkez son asil talihlimiz belirlenmiş oldu.
30 numara Mehmet Çeviker.
30 numara ile Mehmet Çeviker oldu ve Nevşehir Merkez bayan ve erkek kategorimiz bu vesileyle son buldu.
Türk basınının büyük üstadı Güneri Civaoğlu hayata yenik düştü. Ünlü gazeteci Güneri Civaoğlu hayatını kaybetti.
Yani solun sağdan, özellikle inançlı kesimden kopuk olmaması gerektiği, yıllarca o kesimi inkar politikasının yanlış olduğu. Bu
Geçtiğimiz aylarda tedavi için hastaneye yatışı verilen 85 yaşındaki ünlü gazeteci Güneri Civaoğlu o gün bugündür tedavisi devam ediyordu. Civaoğlu'ndan acı haber gece saatlerinde geldi. Doktorları yaptıkları tüm müdahalelere rağmen ünlü gazeteciyi kurtaramadı.
Yani solun sağdan, özellikle inançlı kesimden kopuk olmaması gerektiği, yıllarca o kesimi inkar politikasının yanlış olduğu. Bu
Kapadokya'dan büyük müjde. Kapadokya sağlık turizmine hazırlanıyor. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Mustafa Paşa köyünde 2013 yılında bulunan jeotermal suyun depolama ve dağıtımının yapılması için başlatılan çalışmalarda sona gelindi. Çalışmaları yerinde inceleyen Nevşehir Valisi Ali Fidan, jeotermal suyun bölgede bulunan otellere verilmesiyle birlikte Kapadokya bölgesi kültür turizmin yanında sağlık turizmiyle de ön plana çıkacak. Bu sayede yerli ve yabancı turistlerin bölgedeki kalış süreleri de uzayacak dedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Konya Ovası Projesi tarafından desteklenen proje çerçevesinde yaklaşık 60 derece ısıya sahip termal su, Nevşehir Valiliği İl Özel İdaresi'nin yürüttüğü çalışmayla kullanıma hazır hale getirildi. Altyapı çalışmasının ardından köydeki konaklama tesisleri termal su hizmetinden faydalanmaya başlayacak. Çalışmaları yürütüldüğü alanda inceleme yapan Nevşehir Valisi Ali Fidan açıklamalarında şu ifadelere yer verdi.
İl Özel İdaremiz tarafından yaptırılan havuzların incelemesini yapıyoruz. Bu havuzların yapımında aynı zamanda Kültür Turizm Bakanlığı ile KOP İdaresi Başkanlığımızın da destekleri var. Havuzlar tamamlanmış durumda, su verildi. Tabii buradan maksat Mustafa Paşa bizim tabii önemli turizm merkezlerimizden birisi.
Burada turizmi 12 aya yayma, çeşitlendirme, kalış süresini uzatma anlamında burada termal suyun turizme kazandırılması önemli bir değer taşıyor. Ayrıca tabii bu suyu otellerimize de, bölgede bulunan otellere de vererek onların da termal sudan istifade etmesi, özellikle sağlık turizminin gelişmesi, spa merkezlerinin gelişmesi anlamında kullanılabilir mi? Bunun değerlendirmelerini yapıyoruz. Sağlık Bakanımızın 20 Eylül'de ilimize yaptığı ziyaretlerde Sayın Sağlık Bakanımızla da konuştuğumuzda Nevşehir'in özellikle sağlık turizmi anlamında değerlendirilmesi gerektiği, bir takım incelemeler yapılması gerektiği ve ilimizde sağlık turizmine yönelik nasıl bir çalışma yapılabilir, nasıl ilimizin bu turizm değeri sağlık alanında da bir değere dönüştürülür. Bunun çalışmalarını yapma kararı almıştık. Bu kapsamda çalışmalar devam ediyor. Bugün de burada bu havuzları inceledikten sonra bölgedeki turizmcilerle bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Onların da görüş ve önerilerini alıp bunu da Mustafa Paşa köyümüze, ilimize, Ürgüp ilçemize, ilimize, ilimiz turizmine değer katacak şekilde değerlendirmenin gayreti içinde olacağız. Teşekkür ediyorum.
Nevşehir'de tır trafiği bakın böyle karıştırdı.
Nevşehir Merkez Atatürk Bulvarı üzerinde gerçekleşen olayda manevra yapamayan bir tır hız tabelasına çarptı. Çarpmanın etkisiyle hız tabelasında eğilme meydana geldi. Tırın manevrasını tamamlamasını bekleyen diğer araç sürücüleri ise trafikte sıkışıklık yaşadı. Kazanın ardından trafik akışı kısa süreliğine aksarken ekipler tarafından hız tabelasının durumu kontrol altına alındı. Herhangi bir yaralanma yaşanmazken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Yetkililer sürücülerin trafikte dikkatli olmaları konusunda uyarılarda bulundu.
Aksaray'da dün akşam saatlerinde kum fırtınası sürücüleri zora soktu. Kazalar 6 kişinin canını yaktı. Aksaray'da öğleden sonra etkili olan şiddetli rüzgar yerini kum fırtınasına bıraktı.
Müsait olursanız değerlendirirsek konuyu.
Göz gözü görmeyen kum fırtınası zincirleme kazaları da beraberinde getirirken yaralanan 6 kişi hastaneye kaldırıldı.
Şiddetli rüzgar saat 15.30 sularında Aksaray genelinde etkili oldu. Bir süre sonra etkisini arttıran rüzgar yerini kum fırtınasına bıraktı. Özellikle karayollarında etkili olan kum fırtınası etkisinde en çok Aksaray-Konya karayolunda gösterdi. Karayolunun 5. kilometresinden sonra fırtına nedeniyle adeta göz gözü görmez oldu. Görüş mesafesinin yaklaşık 2 metreye kadar düştüğü fırtına trafik kazalarını da beraberinde getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi Belde Başkanı uyuşturucu üretirken yakalandı. Bilecik'te jandarma tarafından yapılan uyuşturucu operasyonunda 35 gram esrar, 3 kök ekili halde kenevir, 1 gram metamfetamin ele geçirildi. Şahsın Cumhuriyet Halk Partisi Bayırköy Belde Başkanı olduğu öğrenildi. Alınan bilgilere göre Bilecik İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler merkeze bağlı Bayırköy beldesinde hazine arazisinde yasa dışı kenevir ekimi yapıldığı duyumu alınması üzerine hemen harekete geçti. Jandarma ekipleri hemen olay yerine giderken daha sonradan CHP Bayırköy Belde Başkanı olduğu öğrenilen Osman K'yi arazide ekili halde 3 kök kenevirle uğraştığı ve bakımını yaptığı esnada suçüstü yakaladı. Ekipler şahsın Bayırköy Belde Belediye Başkanı yardımcısı olan babasına ait arazide kurutulmaya bırakılmış bir miktar kenevirde buldu. Öte yandan şahsın üzerinde yapılan aramada 35 gram esrar, 2 gram kenevir tohumu, 1 gram metamfetamin çıkarken bir adet uyuşturucu içme aparatı olarak kullanılan pipe diye tabir edilen malzemeye el konuldu. Nevşehir ve ilçelerinden 5 vatandaşımız hayata yenik düştü.
Bugün Nevşehir'de 5 kişi hayatını kaybetti. Nevşehir Ticaret Borsası personeli Mehmet Kartal'ın kıymetli babası Nazım Kartal geçirdiği rahatsızlık dolayısıyla yaşamını kaybetti. Merhumun cenazesi öğlen namazına mütakiben Aşağı Beklik Camii'nden kaldırıldı. Ürgüp ilçesi Bahçeliköy halkından Ali Rızaoğlu Ömer Ertürk hakkın rahmetine kavuştu. Merhum Ömer Ertürk'ün cenazesi öğlen namazına mütakiben Bahçeliköy'ünde toprağa verildi. Nevşehir'in Ürgüp ilçesine bağlı Ortahisar kasabasında ikamet eden Kamil Elmacı kızı Şerife Elmacı yaşamını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazına mütakiben toprağa verildi. Çat kasabası doğumlu fakat Ürgüp'te ikamet eden Ali Gülal eşi Gülay Gülal hayatını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazından sonra Çat Çarşı Camii'nden kaldırıldı.
Nevşehir'in Hacı Bektaş ilçesine bağlı Kayaaltı Köyü sakinlerinden Cabir Arslan eşi Karar Arslan yaşamını kaybetti. Merhumenin cenazesi öğlen namazını mütakiben köyde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte gündemi sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.